Pardon.
Buyurun.
Burada market var mı?
Alt kata ineceksiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Savaş gelmeyecek. Galiba gece Neslihan'da kaldı. Herhalde direkt şirkete geçecek.
Neslihan'la bayağıdır araları bozuktu. Toparladılar demek ki.
Ben de öyle umuyorum. Ama Savaş'a bir şey sorulmuyor ki biliyorsun. Neslihan'dan da çıt yok. Tabii içine kapandı. Aa, bak Neslihan arıyor. Abinle beraberler herhalde. Neslihan'cığım merhaba canım.
Merhaba Rezan Hanım, nasılsınız? Ben de son günlerde çok yoğunum. Şu günler önce ertelediğimiz kahveyi artık içsek diyorum. Aslında sizin oralardayım.
Aa tabii çok iyi olur. Biz de şimdi Süreyya ile senin kulaklarını çınlatıyorduk. Savaş da yanında herhalde. Birlikte bekliyorum.
Hayır, Savaş yanımda değil. Size evden çıkarken bana uğrayacağını mı söyledi?
Aa, yo, ben yanlış anladım herhalde.
Anlıyorum. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Çok pardon, yurt dışından bir aramam var. Açmam gerek. Ben sizi ilk fırsatta arayacağım kahve için.
Peki canım, peki görüşürüz. Savaş dün gece Neslihan'ın yanında değilmiş. Lafı çevirmeye çalıştım ama Neslihan da aptal değil ki. Anladı.
Feride? Dönmüşsün.
Ya bugün döndük. Ne haber?
İyiyim. Markete geldim. Evin eksiklerini aldım. Ne güzel olmuşsun. İyi ki gördüm seni. Evi birlikte döneriz. Hem konuşuruz biraz.
Ha, yok ben arabayı bekliyorum. Seni de bırakırdım da daha gidip Atıf'ı almam lazım.
Yavaş yavaş. Feride gel, bacağın çok kötü oldu.
Allah kahretsin ya.
Yavaş. Acıyor mu?
Gitti çantam, Allah kahretsin ya. Özel seriydi bir de o.
Feride üzülme. Giden çanta olsun. Mala gelsin cana geleceğini, üzülme sen.
Sen o çantanın ne olduğunu biliyor musun? Nereden bileceksin ki sen? İçindekiler umurumda bile değil. Çantam önemli, çantam.
Bir tansiyonunuza da bakayım ben.
Çok mu seviyordun çantanı?
Sevmekmiş. Ayşen. Sana çantayı anlatacak durumda değilim şimdi.
Feride, beni bekle tamam mı? Ben hemen gidip geleceğim. Sen bir yere ayrılma.
Tamam tamam yeter. İyiyim.
Arkadaşınızı bekleyecektiniz. Bakın tansiyonunuz düşük biraz.
Benim arkadaşım değil o.
Peki.
Feride, Ayşen lütfen. Senin bu. Açsana.
Nasıl yani?
Vitrinde görmüştüm. Gerçekten güzel çanta. Seninkinden.
Bir dakika. Bana mı aldın?
Ne tesadüf değil mi aynısından bulmam?
Ayşen. Ay, inanamıyorum yani. <laughs> Ay, gittin pat diye aldın. Bana.
Güle güle kullan. Hiç değer mi bir çanta için üzülmeye? Dedim ya, mala gelsin cana geleceğini. Üzülme.
5 dakikaya geliyorum dedi, elinde çantayla geldi. Ha, inanabiliyor musunuz? Hiç düşünmeden 10.000 liralık çantayı aldı bana Ayşen.
Bütün servetlerini yalı için harcamamışlar demek ki.
Sen hangi ara o kıza bu kadar samimi oldun?
Aman ne samimisi ya. Benimle samimi olmak o kadar kolay değil. Ama şey diyelim, Ayşen doğru yolda ilerliyor.
Vay be, bir şöyle arkadaşımız olmadı ha. Hey abla, köylü güzel artık en yakın kankin olur herhalde.
Baba?
Benim atölyeye gitmem gerek.
Ata, yemeğe kalmayacak mısın? Atölyede nereden çıktı?
Yapmam gereken bir şey var, unutmuşum. Siz yemek yiyin, beni beklemeyin. Afiyet olsun.